Merhabalar, videoya hoş geldiniz. 106. bölümde satış etkinleştirme konuştuk. Satış etkinleştirme nedir, ne işe yarar? Burada da biraz onun devamı gibi olacak. Direkt bu videodan girdiyseniz öncelikle podcast'e gidip 106. bölümü bir dinlemenizi öneriyorum. Çünkü orada temellerini işliyoruz. Bu nedir, ne işe yarar gibi temelleri oturttuktan sonra burada üstüne çıkacağız. Burada bu konsept nereye gidiyoru inceleyeceğimiz için orayı almamız önce daha iyi olur. Sales Enablement konusu gündemimizde. Gartner raporu inceleyeceğimi söylemiştim. Arada girip indiriniz lütfen. Çok güzel raporlar yayınlıyorlar satış dünyasına dair. Bazıları çok teorik kalıyor, bazıları Türkiye'ye uymayabilir vesaire ama size güzel vizyon veriyor. Arada girip bakmanızı öneririm. Sales Enablement konusunda da yeni bir şey görünce benim podcast'i tamamlamak üzere paylaşmak istedim. Tanımıyla başlıyor aslında. Nerede konumlandığıyla başlıyor. Ve en önemli dikkatinizi çekmek istediğim nokta revenue generation'a dokunuyor her şey. Yani daha fazla para kazanmaya dokunuyor ki podcast'te bahsetmiştik, hatırlarsınız. Verimli, daha çok satmak değil, daha verimli satmak nedir konusu aslında. Ve diyor ki end to end, yani para kazanmanın, satışı yapmaya giden yolun tamamına dokunuyor. Ve burada işte teknolojiydi, içerikti, bilgiydi, insanların eğitimiydi, beceri setleriydi, her şeyle alakalı işlemler yapıyor. İşin temelinde tabii ki geliri arttırma ihtiyacı var. Şimdi burada birkaç tane bana ilginç gelen gündem maddelerini ele alacağım. İki tanesi çok ilginç geldi. Birincisi Rep Free Experience kavramı. Şimdi bunu bazılarınız aşinadır. Yani satış danışmanına ihtiyacınız olmadan, satış konusunda kimseyle görüşmeden satın alıma gitme ile alakalı. Yazılım dünyasındaysanız, SaaS ürününüz varsa, işte ne bileyim bu tip teknolojik ürünleri şey yapıyorsanız zaten işte buna ilgi duyuyorsunuzdur mutlaka. Ya keşke gelse, web sitesine görse, bilgilerini alsa, ihtiyacı olan bütün soruları orada yanıtlansa ve kredi kartını bırakıp gitse diyorsunuz. Rep free diyorlar. No touch sales diyorlar. İşte diğer isimleri de product led growth diyorlar bazı yerlerde farklı bir konsept olmasına rağmen. Gün sonunda satışçıya ihtiyacım olmasa diyor. Şimdi biz tabii kendi kıçımızı bilmediğimiz için genelde satış yapamayanlar buna şey diyor. Ya ben aslında no touch sales istiyorum. Aslında satış yapamıyor. O yüzden no touch sales istiyor. Fakat burada diyor ki no touch sales için çok sağlam bir içeriğe ihtiyacın var diyor. Şimdi ona da geleceğiz. İyi haber şu sizler için. Ortalamada %72 B2B satın alım yapanların %72'si satın alımcıyla ya da bir satışçıyla görüşmeden karar vermeyi tercih ediyor. Çok büyük bir oran ve yani yaş küçüldükçe de artıyor bu oran. Şimdi karar satışçıyla görüşmezse ne yapacak? Bu bilgiyi, ihtiyacı olan bilgileri bir yerden alması lazım. Nereden alacak? Web sitenize gidecek. Çünkü sizin en orijinal, en doğru beyanatlarınız orada.
Web sitenize gittiğinizde ise bir sıkıntı var. Aslında bu Sales Enablement'a dokunuyor. O sıkıntı da şu. Web sitesine gidip hani satın alımcıya satışçıya dokunmadan satın alım yapmaya çalışanların %58'i demiş ki oğlum web sitesindeki bilgilerle bu satışçının bana söylediği şeyler, daha sonra konuşuyor tabii satışçıyla. Satışçının bana söylediği şeyler uyuşmuyor. Bilgiler arasında çelişki var demiş. Sales Enablement'ın en önemli görevlerinden bir tanesi içerik demiştik. İşte bu çelişkiyi gidermesi gerekiyor. Satışçının eğitimiyle web sitesine sunduğum bilginin aynı düzeyde olması gerekiyor. Çelişmemesi gerekiyor. Bu tabii ki yeni bir pozisyon olduğu için içerideki rol dağılımını da değiştiriyor. Doğru konumlamak lazım. Üst düzey bir rol. Bundan bahsetmiştik. Ve en önemlisi artık yeni bir pozisyon var ve ben satışçı olarak bu pozisyonla paralel çalışmalıyım konsepti. Yani yeniliğe uyum sağlama var işin içinde. Fakat satışların 4'te 3'ü buna hazır değil. Satışların 4'te 3'ü yeni bir teknolojiyi adapte etmek, yeni bir teknolojiyle çalışmak için gerekli beceri setine sahip değil demiş. 4900 tane şeye sormuşlar. 4953 kişiye de bakmışlar yani ve satışçı olarak hazır değiliz. Tabii burada çok komplike teknolojiler de değil yani. Hani CRM, biraz otomasyon vesaire ama ona bile hazır değiliz 4'te 3'ümüz. Çok önemli bir bilgi bence. Burada bir diğer konu var. Diğeriyle, öncekiyle bağlantılı olarak. Bu hazır olmama, satış yöneticilerinin %60'ı bu hazır olmama nedeniyle çok çok mutsuz. Ve mevcut teknolojik altyapılarından da memnun değiller. %60'ı mevcut teknolojik altyapısından memnun değil. Tech stack'lerinden. Benim kullandığım tech stack'le ilgili bir video çekmiştim. Ona da bakmak isterseniz kanalda var. Satış teknolojilerinden memnun değiller bir şekilde. Ne olacak peki? Birinin gidip bunu düzeltmesi lazım. Kim düzeltecek? Satış etkinleştirmenin görevi gibi düşünün. Yaklaşık %42'si efektif olarak kullanıyor satış teknolojilerini ama yalnızca %7'si çok etkili olarak kullanıyormuş. <laughs> Yarısından fazlası da çok etkisiz olarak kullanıyor satış teknolojilerini. Çok önemli. Son olarak paylaşmak istediğim şey ise şurada bir önemli bilgi var. Gerçekten hepimizin dikkat etmesi gereken bence. Satışları %89'u burnout, tükenmişlik sendromu şeyleri hissediyor, semptomları hissediyor. İnanılmaz bir rakam ve bu büyüklükteki bir rakam bir indikatörü olmalı değil mi? Yani neden böyle, neden bu kadar yüksek demeniz lazım. Güzel bir noktaya değinmişler burada. Şimdi yani rolün zaten rol, satış rolleri zaten zor ama neden acaba bu kadar yüksek? Burnout, pandeminin etkisi vesaire var ama şurada dananın kuyruğu kopuyor. Satışların %65'i kendi pozisyonlarındaki başarısının kendi ellerinde olmadığını söylüyor. Yani kendinin dışındaki faktörlere bağlı olduğunu söylüyor kendi başarılarının. İnanılmaz bir oran. Şöyle düşünün, maaş artışınız, terfiniz, bonusunuz, priminiz, kotalarınızı tutturup tutturamayacağınız sizin ellerinizde değil. Bu da bu derecede yüksek bir burnout'a yol açıyor, tükenmişlik sendromuna yol açıyor. Peki bir dakika, benim elimde değilse kimin elinde? İşte orada da Sales Enablement devreye giriyor. Aslında müşterinin elinde. Yani o kadar artık satış satışlıktan çıktı. İçerik, pazarlama, satış sonrası hizmetler, SaaS dünyası, tekrar eden subscription'lara dönüştü ki bunu tek bir şekilde ele almanız gerekiyor. Çünkü sitenizdeki içerik veya içeriğin çelişkili olması size gelen lead'in kalitesini etkiliyor. Bakın işte elinizde değil derken bunu kastediyor aslında rapor. Dolayısıyla gidip oradaki içeriğe de belki müdahale etmeniz gerekecek ya da müdahale edecek bir pozisyon yaratacaksınız ki bu işte satış etkinleştirmedir. Kısaca bu şekilde özetlemek istedim. Daha güzel bir rapor. İndirip okumanızı öneriyorum. Gmail'le falan indiremiyorsunuz ama iş e-mail ile indirebilirsiniz. Güzel bir vizyon verir. Aa, bak bu problemi biz de yaşıyoruz. Bakalım bu nasıl çözülüyor ya da nasıl bir çözüm önerisi sunuyorlar buna konusunda faydalı olur mutlaka.